Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı ülkemizin güzel illerinden birisi olan Gaziantep'te yapıyoruz. Vatandaşlarımıza Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinde memnun musunuz diye soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olun. Akabinde bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerine memnun musunuz?
Hiç tanıyorum ama memnun değiliz.
Memnun değiliz.
Sadece büyük şirketlerin, büyük fabrikaların adamı o.
Öyle mi?
Evet.
Tanıyoruz. Hizmetlerinden Fatma Şahin. Memnun değiliz.
Çalışma yok mu?
Çalışmadan alakalı değil yani. Bizim Antep çok değişti.
Nasıl değişti mesela?
Ya mesela işte mülteci şey olduk.
Ha, göçmen.
Yani şu Antep'in biz yerlisiyiz. Tamamen yerlisiyim yani. Hani köyümüz falan da yok. Ama lakin şöyle baktığınız zaman Antep'te 100 bin Antepli yok. 3 milyon nüfus var. 100 bin kişi Antepli değil ya. Yani böyle bu...
Değil mi?
Tabii ki.
Çok teşekkür ederim. Antep değişmiş.
Rica ederim.
Çok Fatma Şahin, çok da tanıdığım insan, saygı gösterdiğim insan, aynı köyümüze de yanımıza çok geldi gitti. Kardeşim rahatsızdı. Çok da geldi gitti yanımıza. Çok iyi insan, çok da yardımcı, değerli, saygıdeğer bir insandır.
Çok teşekkür ederim.
Ya ben İstanbul'da yaşadım 10 yıl. Eskisinden de memnundum ama şu an görmediğim için bir şey diyemiyorum. Ama ben İmamoğlu'nu beğeniyorum.
Büyükşehir Belediye Fatma Şahin iyi.
Nasıl çalışmalar, iyi mi kötü mü? İyi.
İyi.
Çok teşekkür ederim.
Daha bir saat önce geldim Antep'e.
Siz Antepli değil misiniz?
<laughs> Yok.
Teşekkür ederim. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerine memnun musunuz?
Hem tanırım hem de yakın dostumuzdur Fatma Şahin. Ha, benim çocukların ebesi, onun şeyi halası.
Öyle mi?
Ha.
İyi mi? Hizmetleri güzel mi başkanım?
İyi, iyi, fena değil ya.
O zaman selam olsun başkana.
Olsun bin defa.
Başa Leyla. Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun?
Tanımam mı ya? Severim o Fatma bacımız bizim aynı zamanda. Fatma Şahin, Rıdvan Fadıloğlu, Mehmet Tahmazoğlu. Ona da buradan selamlar, saygılar. Herkese.
Hizmetleri iyi mi başkanım?
Abo, abo, abo. Bu günleri eski padişahlar da yaşamadı. Önce eşeğle giderdik, şimdi taksiye binip gidiyor. Adam daha beğenmiyor ya. La bugün görülmüş mü? Eskiden giderdin bir hastane kuyruğu. Benim babam vardı, sigortası yoktu. La gittim bir şey çıkardılar. La bir adam tansiyonunu ölçmüş, onu yazmış. La bir iğne yapmış, babam rahmetli yazmış. La yorum paramız da yok, paramız da yok, paramız da yok. O
Hizmetleri güzel.
İsmi ne?
Mehmet Tahmazoğlu.
Yok, Gaziantep Büyükşehir'i.
Büyükşehir Fatma Şahin.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim size de soralım.
5 üzerinden 3.
3. İsmi neydi başkanım?
Fatma Şahin.
Çok teşekkür ederim.
Tanımıyorum, memnunum ama.
Teşekkür ederim.
Tanıyorum, tanıyorum.
Nasıl hizmet? İsmi ne?
Fatma Şahin.
Hizmetleri nasıl?
Normal, fazla iyi değil.
Çok teşekkür ederim.
Ben
Çok şükür büyük şehir demiyorum. Şahin Bey çok iyi çalışıyor abi.
Fatma Şahin.
Fatma Şahin de diğeri de.
Çalışıyorlar.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Memnunum, hizmetleri de güzel.
İsmi ne?
Benim mi?
Büyükşehir Belediyesi'nin başkanı. Fatma?
Fatma Şahin.
Tanıyor musunuz? Hizmetleri memnun musunuz?
Çok iyi tanıyorum. Çalışıyor. Gücünü de bakan olduğundan, hükümete yakın olduğundan oradan güç alıyor ama şu an için çalışıyor.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Fatma Şahin iyi bir insan.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor da.
Selam olsun. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Tanıyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı'nı tanıyorum. Fatma Şahin ama isim ben Şahin Bey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'nu daha çok seviyorum. Daha çok destekliyorum. Çünkü onun hizmetlerini daha çok...
O da mı AK Parti'de?
O da AK Partili, evet.
O zaman memnunsunuz hizmetlerinden.
Memnunum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Büyükşehir Belediye Başkanı çok başarılı değil bana göre. Ama Şahin Bey de oturuyorum ben. Onu başarılı buluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bitti kardeşim.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetleri nasıl?
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin.
Hizmetleri nasıl efendim?
O da göz boyama.
Öyle mi?
12'de göz boyama Antep'te.
Göz boyama.
Göz boyama. Antep.
Yapamıyor mu?
Abi ne yapayım? Şuraya gidiyor iki tane adamdan işbirliği yapıyor. Tamam diyor. Ona tamam diyor. Şimdi işini çözüyor ya onun. Onun işini çözüyor.
Evet.
Sana geliyor, sana diyor işte senin ne sıkıntın var şu. Seninkini de yapıyor. Başka bir adam gidiyor.
Güzel değil mi bir başkanın sıkıntıları çözmek?
Hayır hayır. Başka biri diyor ki şunu şöyle yapalım mı diyor. O işine gelmiyor. Anlatabiliyorum değil mi?
Ayrımcılık var diyorsun.
Var.
Çok
Fatma Şahin'in öncesini araştırın. Nereden gelme, nereden şey etme.
Niye araştırın?
Nasıl?
İşini yapıyorsa ne yapmış? Kötü
Hayır hayır. Bir araştırın bakalım nereden gelmiş. Bir araştırın yani.
Bizim vaktimiz yok. Siz söyleyin abi.
Abi ben de diyorum araştırın yani. Fatma Şahin'in kimin kızı olduğunu, ne olduğunu araştırın yani.
Tamam.
Araştırın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hayırlı günler.
Efendim size
Ya Büyükşehir Belediye Başkanı Antep'ten yetişen bir şeyimiz yani kadın.
Nasıl?
Hizmetleri iyi. Ben Şahin Bey'de oturuyorum. Şahin Bey'in de hizmetleri iyi. Mehmet Tahmazoğlu.
Yani sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederim.
Büyükşehir Belediyesi'ni tanıyorum. Hizmetleri de güzel yapılıyor.
İsmi ne?
Tahmazoğlu.
Yok o Şahin Bey. Büyükşehir.
Büyükşehir Fatma Şahin.
Memnunsunuz ondan da.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Oldu, iyi günler.
Abi sor.
Tanıyorum.
İsmi ne?
Fatma Şahin.
Hizmetleri iyi mi kötü mü?
İyi.
Memnunum. Fatma Şahin çok iyi.
İyi.
Çok iyi.
Çok teşekkür ederim.
Tabii ki hizmetlerinden Antep olarak memnunuz yani.
Başkanım?
Büyükşehir'e.
Büyük Fatma Şahin.
Memnun musun?
Tanıyorum, aslan gibi çalışıyorlar as.
İsmi ne?
Tabii çalışsa verir.
İsmi ne? İsmi. Büyükşehir'i.
Fatma Şahin ya.
Memnunsun.
Tabii canım.
Tanıyorum. Ben Fatma Şahin'i tanıyorum.
Nasıl hizmetleri?
Abicim yani belli bir zamandan sonra birinci dönem çok güzel oluyor. İkinci dönem sonra yavaş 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 işi boş boş diyorlar.
Bozuluyor.
Yani anlaşılmıştır ki bir dönemden sonra haramdır.
Doymuşlar artık.
Evet.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerden memnun musunuz?
Çok memnunum. Belediyecilik konusunda Şahin Bey'le Büyükşehir Belediyesi çok güzel görev yapıyorlar.
Büyükşehir.
Çok iyi çalışıyorlar.
Yani bir HDP'li seçmen olarak AK Partili başkanı takdir ediyorsun.
Çalışmalarını çok seviyorum. Ya evet, takdir ediyorum. Yani bu röportajı da yayınlamayacağınızı biliyorum. Ama ben yine de doğrularını söylüyorum.
Bizim adımıza konuşmayın. Kart vereceğiz size. %100 3 soruda yayınlamasak arayın hesap sorun. Bizim hiçbir partiye ön yargımız yok. İstanbul'dan buraya geldik konuşturuyoruz. Kart vereceğim, yayınlamasak arayın hesap sorun lütfen.
Tamam, çok teşekkür ederim bunun için.
Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
İyi, o adamın hizmeti iyi, o bayanın hizmeti iyi.
Hı, iyi değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben de.
Efendim size de soralım. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı kimdir? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Abi değilim. Fatma Şahin Büyükşehir, Şehit Kamil Şahin Bey'de olarak da şeyimiz var. Bak Türkiye'mizde ikinci borçlu şehir abi.
Gaziantep.
Gaziantep. Bursa'dan sonra ikinci.
Çok mu borcu var?
Abi şimdi bak bak bak. Şimdi Gaziantep.
Efendim siyaseti yakinen takip ediyorsun. Nereden biliyorsun ikinci borçlu olduğunu?
Abi ben siyasete yani bu ülkede yaşayan sade bir vatandaş, duyarlı bir vatandaş olarak yaşıyorsam bu benim ülkemi sor bilmem lazım.
Bilmem lazım.
Bak Gaziantep'e gel abi, bak üç yerde para kazanamazsın. Ne? Lokanta açarsan, baklava dükkanı açarsan, bir de kundura dükkanı açarsan kazanamazsın. Neden?
Evet.
Çünkü abi Gaziantep'in yemeği Türkiye'de değil dünyada bir tane.
Evet.
Gaziantep'in baklavasından ana vatanı, vatanımızın her tarafı ana vatanımız. Ha bak.
Dün gittik Çağdaş İmam'a yedik.
Ha İmam Çağdaş, Güllüoğlu abi. Tarih yazılacak, kitaplar yazılır. Yaşar Kemal'in kitapları gibi şeyler yazılır. Ama düşün ki abi biz getiriyoruz.
Sonuçta başarılı mı başarısız mı başkan?
Bu cümleyi tamamlayayım abi, müsaade edin ha. Düşün ki getiriyoruz AKP'nin ne bileyim ilçe başkanını, il başkanını Katar'da abi boynu kıllı Arapların 70 şeyinde ziyafet veriyoruz abi ya. Bu paraların senin benim benden kesilen vergilerden niye gideyim orada ziyafet? Gaziantep'e getiririm. Hem Gaziantep'i tanıtırım hem de hizmet ederim insanlara abi ya. Buyurun siz sorunuzu sorun.
Soru bitti. Bir de fotoğraf alalım. Efendim bir fotoğraf alalım. Hizmetlerden memnun musunuz?
İyi tanıyorum.
Nasıl hizmetleri, iyi mi kötü mü?
Vallahi ikinci dönem Fatma Şahin geldi geleli yaptığında da bir şey yok. Yaptığı iki tane üç tane bina, başka da bir şey yok.
Büyükşehir Belediye Başkanı belediyemizin Gaziantep'imizin içinden gelen bir bayandır. Ama belki becerisi olabilir, belki olan bunu halkımız değerlendirir. Ben ona şimdi yorum yapmıyorum.
Siz de halksınız, fikriniz önemli. Tek kişi sorusu.
Ben
Siz memnun musunuz? Kendini söyleyin. Halk ayrı bir şey.
kendim ben memnun olduğum yönler de var, memnun olmadığım yönleri de var. Bunu çünkü siyasettir. Zaten siyasette kimseyi mutlu etmek, memnun etmek mümkün değil. Ben bir federasyon başkanıyım.
Federasyon başkanıyım. Beni diyor şu konuma seç diyor. Benim üyelerim, bir dakika dikkatini çekerim. Ben diyorum seni genel sekreter yaparsam sen bir kaymakamla konuşmaya müsait değilsin. Tahsilin müsait değil diyorum. Hayır canım diyor.
Kızıyor, küsüyor.
Ayrılacağız diyor o zaman federasyondan diyor. Yani bu böyle oluyor.
Memnun etmek zor. Çok teşekkür ederim.
Memnun etmek zor.
Büyükşehir Belediye Başkanı hanımefendi bakanlık döneminden de tanıyorum. Ben Antep'te oturmuyorum, Ankara'da oturuyorum. Yani buradaki belediye hizmetlerinde iyi olan da var, iyi yapıyor, beceriyor diyen de var. Ama tam tersini söyleyenler de var. Şu anda ama ittifak oy kaybediyor. Cumhur İttifakı bu belediye seçimlerine de büyük bir ihtimalle %100 yansıyacaktır.
Çok teşekkür ederim.
Ben Büyükşehir Belediye Başkanı şu anda takip ediyorum. Eğer Büyükşehir Belediye Başkanı veyahut da Mansur Yavaş iktidara aday olsa, Cumhurbaşkanı aday olsa %100 ona veririm yani. Onların birine veririm.
O ayrı. Büyükşehir Gaziantep'i diyoruz. Fatma Şahin iyi çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Bana göre çalışmıyor.
Çok teşekkür ederim. Hadi gel. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Tanıyorum. Kadınları, erkekleri kadına mahkum etti. Evvel bakan da bu.
Erkekleri kadına mahkum etti.
Evet.
Erkek mi olması lazım başkan?
Evet.
Teşekkür ederim. Efendim?
Ben memnunum. Ben Fatma Hanım'dan ben her zaman memnunum. Gittiğim zaman bana onurlandırılır. Konu o şeyler yani. Kişi olarak da tanır beni. Yani şimdi şöyle bir şey var.
Hizmetleri iyi mi efendim?
Tabii tabii birebir yani.
Çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Rica ederim efendim.
Sağ olun.
Vallahi şahsen tanımıyorum ama Fatma Şahin.
İsmini biliyor musunuz? Nasıl çalışmaları? Antep'e bir şey yapıyor mu?
Vallahi getirisiyle götürüsünü hesaplarsak hizmetleri daha az.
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 Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Çok memnunum. Fatma Şahin var. Mehmet Tahmazoğlu var.
Şahin Bey'in galiba biz Büyükşehir'i soruyoruz. Memnun musunuz?
Büyükşehir olarak çok memnunum. Hani her konuda destek veriyorlar, her konuda yardımcı oluyorlar. Ve tabii ki de ve ben bir Antepli olarak da kendi Antep'imle ve insanlarımla gurur duyuyorum.
O zaman selam olsun Fatma Başkan'a.